Evet arkadaşlar, şimdi okulda yapacağım yarınki gösterimi yapacağım. Kırmızı bayraklı bir üst giyeceğim. Altında pantolon giyeceğim. Şimdi yapıyorum. Giriyoruz. La la la. La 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 la. Bir güneş gibi aydınlatır karanlık omuzları. Bir güneş gibi karanlık omuzları, karanlık omuzları. Sevgi, saygı, umutları. Sevgi, saygı, umutları. Of ya. Arkadaşlar ezberleyip geliyorum ben. Devamı gelmesini istiyorsan abone ol, like at. Yani ufacık bir şey. Şuraya basacaksın. Sonra şuraya basacaksın. Sonra bir tane kalp koyacaksın. Sonra atacaksın. Sonra şurayı da bir tane abonecik. Güzeldir. Lütfen. Arkadaşlar sizin için o kadar çok şey yapıyorum. Lütfen. Hayalim benim bir milyon abone olmak. Ama siz verirseniz duygulanırım. Ve size eğer verirseniz sizin tüm hepinize Labubu elli bin tane stick, elli bin tane de stitch. on, on kişiye vereceğim. on kişiye. Eğer abone olup like atarsanız, bir de yorum yaparsanız vereceğim. Benim zaten Labubu'm var. Sizin göstermiştim. Stick'im de var iki tane. Bunları ablama verdim. Çünkü babam bana hayalimdeki tavşanı aldı. Sonra hayalim bu oldu yani. Lütfen yapınız. Size vereyim yani. Göndereceğim size. Bana ulaşın ki vereyim. Tamam mı? Görüşürüz. Öptüm. Bye bye.